Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bu güzel kasımpatı çiçeğimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde bu güzel çiçeğimizin e, genel yapraklarını yapmıştık. Şimdi yeşil olan bu yaprakları yapacağız, öreceğiz ve tokamızı tamamlayacağız. Hazırsak hemen başlayalım. İyi seyirler. Evet, hemen yine iki numara e, tığım var şöyle. Yeşil olan e, ipimi alıyorum. Bir tane başlangıç şöyle zinciri çektim. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. on üç adet zincir çektikten sonra, evet, on üç tane zincir çektikten sonra şu tokalarımı kenara alıyorum. Evet, on üç zincir çektikten sonra ilk ilmeğime şöyle bir sık iğne yaptım. Daha sonra bir, iki, üç ve dört. dört tane ilmek kaydırma yaptım. Bir tane şöyle hemen kontrol ediyorum yanındaki ilmeğe bir e, sık iğne ördüm. Şimdi aynı yuvaya ikili trabzan yaptım. bir, iki, üç seferde çektim. Üçlü trabzan yaptım. Tığıma ipimi alıyorum. Yine aynı yere bir, iki, ikili trabzan yaptım. İkili trabzan, üçlü trabzan ve bir ikili trabzan daha. Ee, hemen onun yanındaki ilmeğe bir sık iğne örüyorum. Şöyle onun yanındaki ilmeğe ikili trabzan, yanındaki ilmeğe bir, iki, üç seferde çektim. Üçlü trabzan, bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan.
bir, iki, üç ve üçlü trabzan ördüm. Tığımı ipimi alıyorum. Onun yanındaki ilmeğe geçiyorum. Bir ikili trabzan yapıyorum. Bir tane sık iğne örüyorum. Aynı ilmek içine bir tane ikili, bir tane üçlü, üçlü, bir ikili sırayla söylüyorum ve bir sık iğne örüyorum. Tığımı ipimi alıyorum. Hemen yanındaki ilmeğe bir ikili trabzan, şöyle tığıma iki kere ip alıyorum. Onun yanındaki ilmeğe bir, iki, üç, üçlü trabzan, aynı yere bir, iki, yani aslında karşıda ördüğümüz yerin simetrik olarak aynısını e, sondan başa doğru örüyoruz. bir, iki, üç, üçlü trabzan. Şöyle bakıyorum. Tığımı ipimi aldım. Onun yanındaki ilmeğe bir, iki seferde çektiğim ikili trabzan. Onun yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne. Tığımı ipimi alıyorum. Yanındaki ilmeğe geçiyorum. Bir, iki seferde çektiğim bir ikili trabzan. Evet, şimdi aynı yuva içine bir ikili trabzan ördüm. Şöyle ekranı biraz yakınlaştıralım. Bir tane üçlü trabzan örüyorum. Yine anlayamadığınız, yapamadığınız, zorlandığınız yerleri yorumlardan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Mutlaka dönüş yapılacaktır. Evet, bir tane daha ikili trabzan yaptım. Yani aynı yuva içine ikili trabzan, üçlü trabzan ve bir ikili trabzan daha. Son ilmeğe şöyle bir tane tekli trabzan, Ve onun yanındaki ilmeğe ise bir ilmek kaydırma yapıyoruz. Bir tane şöyle zincir çekip arkada yok edelim. Şu elimle düzelteceğim. Evet, çok farklı, çok güzel bir yaprak modeli. İğne yardımı ile şöyle arkadan geçişler yaparak gizleyeceğim. Evet, bu şekilde şöyle yakından bakalım. Bir ya da iki adet örelim. Hemen ben aynısından bir tane daha örüp geliyorum. Evet, iğneyi de şu şekilde geçirelim arkasından. Kalan ipleri bu şekilde yok edebilirsiniz. Çok pratik, güzel bir yöntem. Evet. İki adet yaprağımızı ördükten sonra hemen birleştirme aşamasına geçeceğiz. Ee, öncelikle tomurcuk ve minik bir çiçek ördükten sonra şöyle tatlı bir e, şeker pembesi tonunda ipim var. Silikon. Evet. Bir tane sihirli halka yapıyorum. Şu tomurcuğu yapacağız şimdi. Sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkanın içine bir, iki, üç tane zincir çektim ya da iki tane şöyle bir, iki, üç tane çekelim. Tığımı ipimi alıyorum. Şöyle uzatıyorum ipi. bir, iki, üç, dört ve beş. Dilerseniz altı da yapabilirsiniz. Şöyle beş tane yeterli olacaktır. Çektim. Tığımı ipimi alıyorum. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş mi altı mı yaptığımı şimdi unuttum şurada. Ama sanırım beşti. Fark etmez. Çok da büyük bir problem olmaz.
Konuşurken bazen sayıları unutabiliyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Üçüncü kez beş kere ipimizi uzattık. Yani üçlü puf yapmış olduk. Şöyle şurada kalan ipimi de bakın dıştan içe doğru iki kere sarıyorum ve çekiyorum. Şu başta çekmiş olduğumuz zincirin içinden öncelikle şurayı birazcık sıkılayalım. Geçirerek ipimi çekiyorum. Evet, şöyle bir tomurcuk elde ettik. Bir tane sıkılama zinciri çektikten sonra ipimi kestim. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. Onunla da minik bir çiçek yapacağız. Şöyle sihirli halka bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. üç zincir çektim. bir sık iğne ile örüyorum aşağı kadar. Şurada bir ilmek kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. bir aşağı doğru iki tane sık iğne örüyorum. Daha sonra sihirli halkamın içinden geçirip bir tane ilmek kaydırma. bir, iki, üç. Bu şekilde ilmek kaydırma. bir, iki, üç. beş adet yaprak oluncaya dek bu işlemi tekrar ediyoruz. Bunu örelim. Siz hangi e, numara tığ kullanmak istiyorsanız onu tercih edin. Eliniz hangisine daha alışkınsa herhangi bir problem oluşmaz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şöyle bir görüntüsü oldu. İpimi çektim.
İpimi çektikten sonra şöyle yarı tomurcuktan yeni açılan bir çiçek görüntüsü elde ettik. Evet, şimdi hemen parçaları birleştirerek güzel tokamızı tamamlayalım. Bu arada şöyle tokamızın iç kısmından geçireceğimiz için keçeyi ölçüyorum. Şöyle ölçüsünü aldıktan sonra hemen keseceğim. Şöyle daha önceki çıt çıt tokalarımızın iç kısımlarına yapmış olduğumuz gibi hafif yuvarlayarak keselim. Evet. Keçemiz de hazır olduğuna göre hemen yapıştıralım. Şöyle orta kısmına gelecek yere silikonumuzu sürüyoruz. Sonrasında şöyle yaprakları ayarlayarak yapıştıracağız. Evet, şu şekilde iyi. Şöyle biraz daha içe doğru. Bunu tamamen kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz çiçeklerin konumlarını. Şimdi hemen kasımpatı çiçeğimizin arka kısmına şöyle bolca silikon sürelim. Şöyle ortalayalım.
Keçeyle yapıştırmadım bakın daha. Çünkü ayarlama yapıyorum. Eğer e, bunların çok fazla dışarıda kaldığını düşünüyorsanız içeri alabilirsiniz. Onun için daha henüz tam sabitlemiş değilim. Yani çektiğim zaman bu kolaylıkla çıkacak şimdilik. Daha sonra keçeyle şöyle silikon sürüp yapıştıracağım. Evet, şöyle içe doğru biraz daha alacağım şu yapraklarımı. Evet, burayı ayarladıysak hemen gelelim tamamen sabitleme aşamasına. Şöyle keçemizin kenarında kalan kısımlarına silikonu sürdük. Diğer tarafı da aynı şekilde. Biliyorsunuz keçeyle örgü yapışınca çok sağlam oluyor. Yani artık bunu çıkarmanın imkanı yok denilebilir. Parçalanır daha doğrusu, çıkar ama keçeden ayrılmak için keçenin yırtılması gerekecektir. Şöyle elimle de hafifçe düzelttim. Evet, şimdi hemen şöyle bir tomurcuğumuz var. Şöyle yan taraftan ve alt kısmından silikon sürdüm. Şöyle içe doğru hafifçe yerleştirerek yapıştırdım. Şu minicik bir çiçeğimiz var. Onun için şöyle ortasına bir inci dikeceğim ya da yapıştıralım. Evet. Şöyle incimizi yapıştırdık. Yine bunu da silikon yardımı ile tokamıza yerleştirelim. Şöyle yandan gözükecek şekilde. Evet. Bu güzel tokamız da hazır oldu. Hemen şöyle yakından bakalım. Umarım sizler de severek, beğenerek örersiniz. Yorumlardan bana ulaşmayı unutmayın lütfen. Evet. Bir sonraki güzel paylaşımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.